Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanak böreği tarifi paylaşacağım. Alışılmışın dışında bir ıspanak böreği olacak arkadaşlar. İzlerken hak vereceksiniz. Tarifimin yapımına bekletmeden başlıyorum. Karıştırma kabımı aldım. Borcamımı ocağın üzerine alıyorum. Şöyle önceden irice doğrayıp güzelce yıkayıp süzdürdüğüm ıspanaklarım var. Leğenimin içine alıyorum. Bu tarifi uzun süredir yapmıyordum. Beğendiğim bir tarif arkadaşlar. Tarifin içinde havuç yoktu ama ben bu sefer eklemek istedim. Arzuya göre siz de ekleyebilirsiniz. Malzemeleri açıklama bölümünde belirteceğim. Yine arzuya göre pul biber. Peynirimin tuzu az olduğu için biraz da tuz ilave ediyorum. Peyniriniz tuzluysa tuz eklemenize gerek yok. Şöyle peynirimi içerisine ufalayacağım. Unumu ilave ettim. Ardından irmiği ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ettim. Bir paket kabartma tozu. Yumurtaları da ilave ettim. Şimdilik ıspanakları çok ezmeden hepsini karıştırıyoruz. İyice hepsini birbirine karıştıralım. Malzemelerin hepsini karıştırdım. Şimdi borcamımı alıyorum. İçerisine biraz yağ ilave etmiştim. Yağımı her tarafına gelecek şekilde fırçayla sürüyorum.
İçine kullandığım peynir yağlı peynirdi arkadaşlar. Malzeme bölümünde neler kullandığımı yazacağım. Şöyle borcamımın içerisine ilave edip düzelteceğim. Hazırladığım harcı borcama aldım. Eşit bir şekilde düzeltmeye çalıştım. Şimdilik yüz seksen derece alt üst ayar fırında pişiriyoruz. Fırına gönderiyorum. Ispanaklı böreğim otuz beş dakika içerisinde pişti arkadaşlar. İlk çıktığında üst tarafları birazcık sert olabiliyor. Hiç endişe etmeyin arkadaşlar. beş dakika kadar bekledikten sonra yumuşacık pamuk gibi olacak. Servis esnasında nasıl servis yaptığımı da çekim yapıp göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde ıspanak böreğimizi hazırladık. Kıvamını gösteriyorum. Yumuşacık, çok lezzetli arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde kare kare dilimleyip bir parçasını alıp size göstermek istedim. Umarım dener beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.